Ve şu an gökkuşağının altından geçtiğinizi hayal edin. Biraz kafanızı eğin, biraz kafanızı eğin. Kuşağından kaydığınızı hayal edin. Herkes gözünü kapatsın ve gökkuşağından kaydığını hayal edin. Kayın. Çok hızlı kayın. Ben bir tane üzerine düşelim. Bununla bir gezintiye çıkalım. O zaman herkes gökkuşağına tutunsun. Tutun hocam. Tutun. Su, güller, çiçekler. Başka?
Tabii ki Bir Tutam Mutluluk projesiyle ilçe ilçe mahalle mahalle geziyoruz. Gezmeye de devam edeceğiz. Çocuklarımıza bir tutam da olsa mutluluk götürmeye çalışıyoruz. Etkinliklerimizin içerisinde kukla, yaratıcı drama, dans ve masal oluyor. Bunlar dışında mesela kukla ya da yaratıcı dramayla tanışmamış çocuklarımız tanışıyorlar ve çok mutlu oluyorlar. Onları farklı etkinliklerle tanıştırmak bizi de mutlu ediyor. Çok mutlu oluyorlar. Farklı şeyler, farklı etkinlikler öğrendikleri için çok mutlu bir şekilde geri dönüş sağlıyorlar. Bu mutluluk da bizi mutlu ediyor. Öne doğru iteklemeyin. Öne doğru iteklemeyin birbirinizi. Hadi bas oğlum, bas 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 bas, tamam.
Herkes biraz geriye gidebilir.
Hadi. Geç bakalım. Geç oğlum sen de.
Ben basacağım.
Hadi.
Benim yardımcım.
Gel.